Dünyanın yeni süper gücü Çin. 2000'li yıllardan önce neredeyse sıradan bir ülkeydi. Yine kalabalık olsa da. Ama 2000'li yıllardan sonra tek tek tüm Avrupa ülkelerini geçti. 2010'da Japonya'yı geçti. Şu an ekonomisi yaklaşık 14 trilyon dolar. ABD'ye yaklaşıyor. Her yıl %7'den fazla büyüyor. Çin'in 1,5 milyara yakın nüfusu var. Dünyada Çin'e kafa tutacak çok az ülke var. Hatta ABD'yi yakında geçerse dünyada Çin'i durdurabilecek bir güç kalmayabilir. Tabii ki küçücük bir mikroskobik canlı Çin ekonomisini alt edebilir. Bunlar farklı şeyler. Güzel ülke Türkiye, Kara Kutu kanalından herkese selam. Videolarımızı beğenmeniz ve abone olmanız bizi sevindirir. Abonelik ziline tıklayıp bildirimleri aktif etmeyi unutmayınız. Çin son zamanlarda yaşadıkları kaosla dünyanın gündeminde. Fakat Çin son 10 yıldır ekonomisiyle, askeri gücüyle dünyada ses getirmiş durumda. Son 20 yılda sanki biri elle tutup resmen ayağa kaldırmış gibi ekonomisi. Çin'in muazzam ekonomik potansiyeli tüm dünyayı ürkütüyor. Dünyanın süper gücü ABD bile Çin'in potansiyelinden ürkmüş ki onlarla ticari çatışma yaşadı. Çin'e karşı gümrük vergileri artırıldı ama ABD bile Çin'i durduramadı çünkü bu yaptırımlardan kendisi daha büyük zarar görüyordu. Çin'in büyümesi sadece birkaç alanda değil, Çin her alanda inanılmaz büyüyor. Bu sadece süper güç devletlere özgü bir durum. Ayrıca doping yapmış gibi devasa bir nüfusa sahipler. Çinlilerin ekonomisi şu an dünyanın %15'i. Satın alma paritesinde ABD'yi de geçmiş durumdalar. Dünya birincisi. Çin'in 2050'de 60 trilyon dolarlık bir ekonomiye ulaşması bekleniyor. Şu an tasavvur edilemeyecek büyüklükte bir rakam bu. Çinliler aslında tarihten gelen bir gizli güçtür. Dünya tarihinin şekillenmesinde dolaylı olarak katkı sağlamışlardır. Çinlilerin antik çağdaki icatları tüm dünyanın defalarca kaderini değiştirdi. Çinlilerin icatlarına bir göz atalım. Kağıt. Bu icatta dünyanın resmi kayıtlı tarihi başladı. Eğitim, teknoloji, her şey kağıdın icadıyla katlanmaya başladı. Bir diğer icatları barut. Dünya tarihini baştan başa değiştirdi. Nice devletlerin yıkılıp yenilerin doğmasını sağlayan en kritik icattır.
İpeği de Çinliler bulmuştur. Ayrıca pusula. Pusula sayesinde bugünkü global küresel dünya oluştu. Deniz aşırı seyahatler başladı, yeni kıtalar keşfedildi. 2000'den önce 2 trilyon doların altında olan Çin bugün dünyanın en büyük ikinci ekonomisi. Çin daha 5-6 yıl öncesinde bile dev markalara sahip değilken bugün birçok alanda dünyayı kuşatan dev markalara sahip. Huawei telefonda, ayrıca bilgisayar oyunlarında, bankacılıkta, yazılımda çok büyük markalar, şirketler çıkardı. Tüm bunlar sadece 5-6 yılda oldu. Çin'in bu başarısı adeta bir barajın patlaması gibidir. Önlenemez, öngörülemez şekilde bir büyüme. Çin'in askeri gücü de dünyanın radarında. Bunu şu an sorun yapan tabii ki de Amerika. Çin'in gizli güçlerinden birisi kopyalama yöntemi. Bir nevi çalma. Çin tüm ABD ve Batı ülkelerinin teknolojilerini kopyalayıp aynısını farklı bir isim altında üretiyor. Dünyadaki ticaret ahlakına ve kanunlara uymayan bu özelliğini engelleyecek bir otorite de şu an yok gibi. ABD'nin ürettiği tüm silahları birer birer kopyalıyor ya da benzerlerini yapıyor. İngiltere Prensi'nin düğününü bile birebir kopyasını yapıp dünyayı şoke etmişlerdi. Çinliler ABD'nin savaş gemilerine karşılık kendi gemilerini üretiyor. Devasa uçak gemileri inşa ediyor. Çin'in sanayisi bir bilim kurgu filmindeki sanayi üretimi gibi büyüyor. Dünyaya sığmayan bir hale gelecek bu gidişle. Bu sebeple Çin'in uzay stratejileri çok önemli. Çin artık uzaya açılıyor. Çin'in askeri bütçesi son 20 yılda defalarca katlandı. Bugün ABD'nin yarısı haline gelse de ABD'yi sollaması çok uzak görünmüyor. Tabii ABD bunu engellemek için elinden geleni yapıyor. Çin'de yaşanan son hastalık olayının perde arkasında ABD olduğunu iddia edenlerin sayısı hiç de az değil. Tüm bunları anlatırken Çin'in Doğu Türkistanlı kardeşlerimize yaptıklarını dillendirmemek olmaz. Doğu Türkistan'da yapılanlar insanlıktan utandıran cinsten. Çin'in gelişimi çevresindeki ülkeleri de rahatsız ediyor. Özellikle Japonlar büyük endişe duyuyor. Çin bu hızla büyürse çevresini içine alacak bir boyuta ulaşır. Çevre ülkelerine nefes aldırmaz. Özellikle Tayvan'ın ilk işgal edilecek ülke olduğu söyleniyor. Japonlarsa 70-80 yıl önce yaşanan Dünya Harbi'nde Çinlilere yapmadıklarını bırakmamışlardı. Çinliler bu sebeple Japonları asla sevmez.
Çin, ABD'nin F-35 savaş jetine karşılık J-20'yi üretti. ABD'nin SİHA'larına karşılık balistik füzelerine karşılık kendilerinkini üretti. Uzay çağında üreten Çin, uzaya onlarca uydu göndermiş durumda. Mars'a, Ay'a araç gönderdi. Ay'ın karanlık yüzüne ilk araç gönderen ülke olarak tarihe geçti. Çin'in dev nüfusuna rağmen kişi başı milli geliri 10 bin dolara yakın. Türkiye 80 milyonluk nüfusuyla bunu yakalayabiliyorken 1.4 milyar nüfusun tamamını 10 bin dolar seviyesine çıkarmak gerçekten büyük bir iş. Çin tam bir ekonomik mucize örneği. Ama bunlar bir anda olmadı. Yıllar aldı. Türkiye'de şu an olduğu gibi yıllarca yabancıların üretim sahasıydı. Hala da öyle ama artık sadece yabancıların üretimiyle değil, kendi üretimiyle ön plana çıkmaya başladı. İnternet dünyasını da alt üst eden Çin, kendi sosyal medya ağlarını kurarak hem ABD'li şirketlere milyarlarca dolar kaptırmıyor hem de sanal güvenliğini yabancılara teslim etmiyor. Çin, siber alanda da devasa bir güç haline geliyor. Özellikle nüfusundan dolayı Çin eğer bir ülkeye siber saldırı yaparsa onlarla baş etmek gerçekten inanılmaz zor olacaktır. Çin, deniz üzerine askeri üsler inşa edip saldırıları önden karşılamayı hedefliyor. Denizde birçok alanda toprak yığıp askeri üs inşa ettiren Çin, küresel askeri gücü elinde tutmaya başlayacak. Çin'in bir hikayesi de var. Modern İpek Yolu projesi. Nasıl ki tarihte İpek Yolu önemli bir ekonomi sağladıysa, tıpkı tarihteki gibi yine Çinliler bu yolun modern halini inşa etmek üzere. Türkiye'den geçen bu yolla Çin, dünya ekonomisini avuçlarının içinde atan bir kalp gibi tutacak. Çin, Afrika'da da yayılıyor. Büyük paralar harcıyor. Çin, ABD'yi geçip dünyanın bir numaralı süper gücü olunca neler değişecek? En önemli değişiklik, dünyanın dengesi batıdan doğuya kayacak. Artık batı medeniyeti yerine doğu medeniyeti dönemi başlayacak. Çin bunu başarırsa tarihte ilk kez dünyanın süper gücü olacak. Ama önce kendi coğrafyasının ötesine pek yayılamayan bu millet şu an kozalağından çıkmaya başladı bile. ABD Çin'i durdurmak için fiili bir çatışmayı göze alabilir. Ama bu mahallenin kabadayısına baş kaldırıp düello istemek gibidir. Eğer bu gerçekleşirse dünyada büyük bir yıkım olacağı kesindir. Adeta iki elinin birbirini ezmesi gibi tüm dünya çalkalanacaktır.
Artık ABD egemenliği sona erecektir. Eğer Çin bir numara olursa, o psikolojik sınır geçilirse artık ABD elini kolunu sallayarak istediği ülkeye giremez. Tabii bu durumda sevinmek yersiz çünkü aynısını, hatta daha kötüsünü Çin'in yapmayacağının hiçbir garantisi yok. Ayrıca Çinliler çok daha düşük insani değerlerle bunu yapabilir. Dünya tek kutuptan çok kutupluya dönüşebilir. Rusya, Hindistan, ABD, Endonezya gibi özellikle de nüfusuyla devleşmiş ülkeler aynı anda süper güç olursa dünyada örtülü bir denge oluşabilir. Tıpkı SSCB zamanındaki gibi. Ama ne olacağını öngörmek zor, belki de dünya korkunç bir kaos içine girer. Çin sadece kendisini değil, besleyip büyüttüğü güçlerin de elinden tutup kaldırmaya çalışıyor. Mesela bu konuda bakir sayılan Afrika'yı Çinliler şu an ele geçirmiş gibi. Bu ekonomik ve siyasi bir hegemonya. Çinliler dünyanın en fakir kıtası Afrika'yı hiç de küçümsemeyip büyük bir önem vererek milyarlarca dolar para harcıyor. Kimse bunu boşuna yapmaz. Afrika dünyanın gelecekteki en büyük nüfus kitlesinin yer alacağı kıta olacak. Çin bu potansiyeli görüp şimdiden hamle yapıyor. Afrika ülkelerini ihya edip kendisini de kazanmasını sağlayacak. Milyarlarca nüfusluk bir coğrafyaya mal satıp buradan astronomik rakamlar kazanacak. Çin, dünyanın bir sonraki süper gücü olma konusunda oldukça kararlı. Bunu gerçekleştirebilmek adına çoktan planlarını yapmış durumdalar. Çin'in Başbakanı Xi Jinping yaptığı halka açık olan bir konuşmasında 2050'de Çin'in bütün dünyayı yönetiyor olacağını duyurdu. Yani buna hazırlar ve buna hazırlanıyorlar. Çin bir numaralı süper güç olursa Çince yeni dünya dili olabilir. Nasıl ki şu an dünyanın bir numarası olan ABD'nin dili İngilizce, dünya dili ise ileride aynı şey tekrarlanabilir. Çince şu anda da zaten inanılmaz bir popülarite yakalamış durumda. İş fırsatları için dünyanın en önemli dillerinden birisidir. Çin'in birçok gizli süper silahlara sahip olduğu iddiaları mevcut. Çinliler birçok teknolojik gelişimlere ev sahipliği yapıyor. Çin, Ar-Ge'ye inanılmaz yatırımlar yapmış durumda. Bunun meyvelerini de topluyor. Hiçbir şeyi arka plana itmeyen Çin, askeri güçte modern çağı yakalamayı başardı. Bilimde dünyanın üzerinde, patent başvurularında dünyada bir numaralı olmak üzereler. Özellikle yapay zekaya büyük önem veriyorlar.
Çünkü geleceğin teknolojisi yapay zeka. Her alanda yapay zeka hakim olacak. Çin eğer ABD'yi geçerse ve ABD bunu durduramazsa, Çin gerçek anlamda durdurulamaz bir güç olabilir. Çünkü Çin'le ilgili hesaplamaları her zaman 1.4 milyarla çarparak yapmak gerekir. Türkiye'nin nüfusunun neredeyse 20 katı olan bu güç dünyayı ezip geçebilir. Fakat bu dünya birçok devin yıkılışına şahitlik etmiştir. Tüm dünyanın baş edemediği bir gücü bir gün mikroskobik bir canlı alt üst edebilir. Başka bir gün, başka bir durum. Türkiye'nin kara kutusu.